Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle paylaşmak istediğim örgü modeli bu. Bakın gerçekten çok güzel duran, yapılışı çok kolay bir model. Ayrıyeten lastik örmeye de gerek yok. Kendiliğinden bu şekilde oymalı bir şekilde oluşuyor. Modelimizin arka yüzden görüntüsü de bu şekilde. Şimdi dilerseniz modelimizin anlatım aşamasına geçelim. Modelimiz burada dursun. Şimdi sizlere modelin anlatımını yaparken orta kalınlıkta bir yün ve üç numara şişler kullanarak modelin anlatımını yapıyor olacağım. Ben ilmeklerimi atarak hazırladım. Şimdi modelimizin ilmek sayılarından bahsedelim hemen kısaca. Her bir model için on iki ilmek atıyoruz. Yani on iki, on iki, on iki olacak şekilde tüm ilmekleri attıktan sonra artı beş ilmek ilave ediyoruz. Ve iki tane de kenar ilmeği. İlmekleri bu şekilde attığınızda model tam olarak denk gelecektir. Özellikle bu şekilde altı oymalı olan modellerde iki şiş üzerine ilmek atalım ki model şurada kasma yapmasın. Şimdi şişlerden birini ilmeklerden çıkardım. Hemen ilk sıradan itibaren modelimizi kurmaya başlıyoruz. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimizi de örelim. Bu bizim kenar ilmeğimiz. Kenar ilmeğin devamına beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şu arada bunu da söylemek istiyorum. Ben haroşa örgülerimi örgünün her iki tarafında da ters örerek elde ediyorum. Şu kısımdan bahsediyorum. Eğer siz her iki tarafta düz örerek haroşa yapıyorsanız onda da hiçbir sıkıntı yok. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Kenar ilmeğini aldık. Devamına beş tane ters ilmek ördüm. Şişime bir kez ilmek doladım. Burada bir arttırma yapmış oldum. Sonrasında iki ilmek ters örüyorum.
Burada arttırmayı yaptıktan sonra iki ilmek ters olarak ördüm. Şimdi üç ilmeği üçünü birlikte şişime aldım ve bu üç ilmeği ters örerek birlikte topladım. Burada da eksiltme yapmış olduk. iki ilmek ters. Şimdi tekrar şişime bir ilmek dolayarak bir arttırma daha yapmış oldum. beş ilmek ters. iki, üç, dört ve de beş. En son arttırmadan sonra yine beş tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir kez ilmek doladım, bir arttırma yaptım. iki ilmek ters örüyorum. Sonrasında yine üç ilmeğimi, bakın sıradaki üç ilmeği üçünü birlikte aldım ve ters örerek eksiltme yaptım. iki ilmek ters. bir, iki. Ve tekrar şişime bir ilmek dolayarak bir arttırma daha yaptım. beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş. Ve son kenar ilmeğimizi örerek de sıramızı tamamlayalım. Bu şekilde modelimizin ilk kurulum sırasını tamamlamış olduk. Çevirip arka yüze geldiğimizde kenar ilmeğini aldıktan sonra sıradaki tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Modelimiz sadece örgümüzün ön yüzündeyken kuruluyor. Bakın dolamış olduğum ilmeklerim de dahil tüm ilmeklerimi ters örerek tamamlıyorum sıramı. Tekrar ön yüze sıramın başına geldim. Yine öncelikle kenar ilmeğimi örmeden alıp sıraya başlıyorum. Devamına beş ilmek ters örelim. bir, iki, üç, dört, beş. Kenar ilmeğini aldık ve devamına beş ilmek ters olarak ördük. Bir önceki sırada dolamış olduğumuz ilmeğimiz. Bunu bu sırada düz olarak ördüm. Ve hemen devamına tekrar bir ilmek dolayarak arttırma yaptım. Bir ilmek ters ördüm. Şimdi de üç ilmeği üçünü birlikte aldım ve ters örerek burada eksiltme yapmış oldum.
Bir ilmek ters ördüm ve bir kez dolayarak ilmek arttırdım. Bu da yine önceki sırada doladığım ilmeği, onu düz ördüm. Buraya kadar ilk modeli tamamlamış oldum. Şimdi ikinci modele geçiyoruz. Öncelikle beş ilmek ters. iki, üç, dört, beş. Bakın dolamış olduğum ilmeğe geldim. Öncelikle doladığım ilmeği düz olarak ördüm. Hemen devamına bir kez arttırma yaptım. Bir ilmek ters ördüm. üç ilmeği üçünü birlikte alıp ters olarak topladım ve bir ilmek ters ördüm. Şişime bir ilmek doladım, bir ilmek düz ördüm. beş ilmek ters ve kenar ilmeği ile sırayı tamamlıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Çevirip arka yüzde tüm ilmekleri ters olarak örelim. Örgümün ön yüzüne sıramın başına geldim tekrar. Kenar ilmeğimi aldım. Sonrasında beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört ve de beş. beş tane ilmeği ters ördüm. Bakın arttırma yaptığımız ilmeklerimiz bu sırada iki tane oldu. Bu iki ilmeği düz örüyoruz. bir, iki. Hemen devamına tekrar dolayarak bir arttırma yapıyoruz burada. Şimdi ortada hiç öreceğimiz başka ilmeğimiz kalmadığı için direkt arttırmadan sonra ortadaki üç ilmeği üçünü birlikte ters olarak topladım. Ve hemen devamına bir kez dolayarak arttırmamı yaptım. iki ilmek düz. İlk modelimi tamamlamış oldum buraya kadar. Şimdi ikinci model. Öncelikle beş ilmek ters. Sonra arttırma yapmış olduğumuz yere geldik bakın. Önce iki tane ilmeği düz olarak örüyoruz. Ve hemen devamına tekrar bir arttırma yapıyoruz. Son kalan buradaki üç tane ters ilmeği üçünü birleştirip ters olarak topladım ve bir ilmek doladım. iki ilmek düz. Son olarak beş tane ters ilmeği örerek de sırayı tamamlıyoruz. Örgümüzün arkasında yine tüm ilmeklerimizi ters örelim. Sıramızın başına ön yüze gelelim.
Örgümün ön yüzünde sıramın başındayım şimdi. Kenar ilmeğimizi aldık. Sonrasında beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört ve de beş. Şimdi bu sırada artma eksiltme yapmıyoruz. Kenar ilmeğini aldım. Sonrasında beş tane ilmeği ters olarak ördüm. Ajurlu olan kısma geldiğimizde bakın yedi tane ilmeğimiz var burada. Bu yedi ilmeği düz olarak örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve de yedi. Kenar ilmeği, sonrasında beş ilmek ters, sonrasında da yedi ilmek düz. Şimdi yine beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş. yedi ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve de yedi. beş ilmek ters ve de kenar ilmeğiyle sıramızı tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu sıramızda artma eksiltme yapmadık. Hemen şöyle bakalım. Sadece ilmekleri oldukları gibi ördük. Tersleri ters, düzleri düz. Şimdi modelin arka yüzünde yine bir farklılık yok. Tüm ilmekleri ters olarak örelim. Ön yüze sıramın başına geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra yine beş ilmek ters. Bu sırada bir önceki sıranın tekrarı. Artma eksiltme olmadan bakın beş ters yedi düz olarak sırayı tamamlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve de yedi. Şöyle yapalım. Sonra yine beş ters, yedi düz, beş ters olarak devam ediyoruz sıraya. Artma, eksiltme yok bu sıramızda da. Bu da ön yüzdeki modelimizin son sırası. Arka yüzde yine tüm ilmekleri ters örerek ön yüze sıranın başına gelelim. Modelimizi bir kez daha birlikte kuralım. Şimdi arkada ben yine tüm ilmekleri ters örmeye devam ediyorum. Şimdi ilk model tamamlanmış oldu. Model çıktı aslında. Model yukarıya doğru aynı ilk sıradan itibaren işlemleri tekrarlayarak ilerliyor. Şimdi ben ikinci modeli buraya tekrar kuruluşunu bir kez daha paylaşmak istiyorum. Kenar ilmeğimizi alalım. Sonrasında beş ilmek ters. üç, dört ve de beş. beş ters ilmeğin devamına şişimize bir ilmek doladık.
bir, iki ilmek ters. üç ilmeği üçünü birlikte ters olarak topluyoruz. iki ilmek ters ve bir kez ilmek doladım. Bakın buraya kadar ilk modeli korumuş olduk. Devam edelim. beş ilmek ters. dört ve de beş. Bir kez ilmek doladım. iki ilmek ters ördüm. üç ilmeği üçünü birlikte aldım. Ters olarak topladım. iki ilmek ters ve bir kez ilmek doladım. İkinci modelimizi de tamamladık. Sondaki beş ilmeği ters ve de kenar ilmeğimizi örerek de sıramızı tamamlıyoruz. Videomun başında da söylediğim gibi yapımı oldukça kolay bir model. Şimdi ben ikinci modeli de tamamlayıp geleyim. Yukarıya doğru nasıl olduğunu görelim. Yukarıya doğru ilerlediğinde de bakın model bu şekilde oluşuyor. Şöyle açık renk olana bakalım. Gerçekten çok güzel, kibar duran, gördüğünüz gibi yapımı da oldukça kolay bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.